Ahmet Bey merhabalar. İstanbul Jewelry Show bir kez daha kapılarını açtı. Siz fuarı nasıl gözlemlediniz? Sizce fuar nasıl geçiyor? Dinleyelim.
Yani fuarda şöyle söyleyeyim, katılım diğer yıllara göre az. Fakat e, dünyadaki bu kriz e, tüm sektörü de vurdu. Yani bütün meslek gruplarını da vurdu. Bunun için e, buradaki tek etken e, Dubai'deki büyük afetten dolayı ve Orta Doğu'dan gelen, İsrail tarafından gelen uçakların oradan Türkiye'ye gelmesi, bütün havaalanı kapalı olunca gelen de olmadı. Olmayınca burada biraz iç piyasayla götürmeye çalışıldı ama esnafın yüzdesine baktığınız zaman yüzde seksen beşi mutlu değil. Yüzde onu filan, yüzde on beşi biraz işler yapıyor ama bu fuarlara katılmak az bir maliyet değil. Yaptığı işte fuar maliyetini kurtarır mı kurtarmaz mı bilmiyorum. Ciddi anlamda bu konu üzerinde yetkililerin çalışması lazım. Bana göre senede beş altı tane fuar çok fazla Türkiye için. Ciddi anlamda bir fuar ve bizim şöyle söylememiz lazım. Yani dışarıdan bizim alıcıları buraya getirmemiz lazım her şeyden evvel. Dünyada marka olmak, Türkiye'nin marka olması bizim için çok önemli. Firmaların marka olması kendini bağlar ama nasıl bir İtalya fuarı diyorsunuz, değil mi? Bir New York diyorsunuz. Türkiye fuarı dediğim vakitte dünyada tanınmış bir fuar olması lazım. Tanınıyoruz, ediyoruz. Tabii ki içerideki sıkıntılar var. Bu altın farklarından dolayı atölyelerimiz çalışamıyorlar. Ben Kuyumcu Kent'teyim. Kuyumcu Kent'te de sıkıntılar çok büyük. Bana göre altının ithalatına kota gelmesi lazım. Has altına değil. Böyle bir durum olması lazım. Çünkü atölyelerimiz artık dünyayla rekabet edecek. Hatta dünyaya da ilk sıralara yerleşecek kadar üretimimiz bir numara. Buna durumunda mesela ben yurt dışına bir kilo altın veriyorum. sekiz yüz gram geri alıyorum. iki yüz gram veya yüz gram işçiliğe veriyorum. Niçin benim altınım orada kalsın? Benim burada imalatım var. Atölyecilerimin hepsi müthiş şekilde makinaları, parkurları, alışverişleri çok iyi. Üretimleri çok çok iyi. O zaman devletimizin bu konuda has altına değil de ithalata, işlenmiş maldaki ithalata kota koymaları lazım ki bizim atölyelerimiz gece gündüz çalışsın, istihdam sağlasın ve dünyada daha çok söz sahibi olsun diye düşünüyorum.